Evet, şimdi bir iddia tabii ki bu henüz ama konuşalım üzerine. Hocam ilk olarak seninle başlayayım. Gosens iddiası ile ilgili. Zaten aslında transfer devam ediyor Beşiktaş'ta. Oyuncu transferi yapacaklarını biliyoruz yine. Ama bu iddia Hollanda basından geldi bu arada, onu da belirtelim. İlgilendiğini yazdı sadece basın. Bu arada bir detay daha dün de paylaşmıştık haberimizde. Yani ayrılıklar da olmaya devam ediyor aslında. Onu da söyleyelim. Union Berlinli bu oyuncu. Nasıl yorumlayacaksın, ne söyleyeceksin?
Vallahi şimdi hocanız Hollandalı olursa Hollanda basından da tabii çıkar. Yani Beşiktaş tabii diğer takımlarımız gibi değil. Beşiktaş'ın belli yerleri var, alacağı yerler, transferler. İlk de dedik sezon kapandıktan sonra stoper dedik. En acil ama şimdi maçlar da oynandıkça Beşiktaş'ın bence stoperi tamam o alınacak da en acil bir tane açık alması lazım. Bir veyahut da iki.
Şimdi Masuaku da gider mi kalır mı diye tartışıldığı için bu isim de hani sol bek için düşünülen isimler arasında olabilir.
Şimdi Masuaku kaldığı zaman arkanızda sizin alternatif olarak altyapıdan gelen ve geçen sezon oynamış bir kardeşimiz var. Ki Beşiktaş bunlara çok önem veriyor. Çıkarttıkları oyunculara.
Emre Can Terzi'yi söylüyorsun.
Tabii bunları farklısını getiriyorsanız tabii Masuaku'nu bir de şeyi düşüneceksiniz. Gene Aralık'ta Afrika Şampiyonası var. Bu sezon Fas'ta olacak. Oraya gidecekler gene Afrika kökenli futbolcularımız. Ama ben tamam oraları tamamlarsınız ama ön tarafta bir sıkıntınız var sizin. Sol açık mutlaka olmazsa olmazsa elzem. O Semih'i oraya kilitlediğiniz zaman Semih'in de özellikleri gitmiş oluyor. Ama tabii diyeceksiniz ki Immobile varken Semih orada nasıl oynar? O da farklı bir konu ama Beşiktaş tabii düşünüyorlardı bunları. Biz sadece dışarıdan gördüğümüzü söylüyoruz ama açık en elzem çünkü Silva'yı aldığınız zaman ne derler? Immobile'yi aldığınız zaman bunları o topları taşıyacak kanatlardan kanat organizasyonları çok önemli. Çünkü iki tarafta da toplu oynamasını çok fazla seven ama çabuk çıkartmayanlar. Bunlar da çok çabuk öne giden oyuncular. Ha belli bir dönem belki açık alana kadar Silva ile de orayı idare edebilirsiniz ama Silva çok çok farklı bir profil. Sizi öne taşıyan, yani oyun içinde Silva'yı gözden kaçırmayacak. Kaçırdığınız zaman adam der ki hadi gidin santra yapın. Ha, böyle bir oyuncuları var. Bence El Musrati'den hoca vazgeçmeyecek. Sağ tarafta da Svensson'la devam edecekler. Çünkü onu tanıyor, biliyor. Ya sol bek bilmiyorum yani şu anda Masuaku gitmezse çok elzem olur ama açıklar mutlak şart.
Yani sol bekte ben yabancı beklemiyorum.
Stoper zaten olması gerekiyor da.
Yani ilgilendikleri yerli oyuncular üzerinde duruyorlar rota şey açısından, yerli rotasyonu açısından.
Ha Yasin vardı değil mi Kasımpaşa'da?
Yasin'i önce Rıdvan Yılmaz'a teklif götürdüler.
Tekrardan.
O kabul etmedi.
Evet.
Sonra şimdi Almanya'dan bir gurbetçi var, Berkay Yılmaz.
Ha Freiburglu.
Evet.
Onunla ilgili görüşmelerini sürdürüyorlar.
Ama sizin elinizde var ki ya. Kendi altyapınızdan çıkmış oyuncu var yani o da çok
Hocam işte oraya da şey yapmak istiyorlar ama asıl orta sahaya bir oyuncu. Yani Amir'i Çaykur Rize'ye kiralıyorlar yanılmıyorsam.
tekrar
Dün çıktı bunun haberleri. O şey yine aynı bu habere paralel olarak Paris Saint-Germain'den 20 yaşında Endor diye bir oyuncu, hoca istemiş bunu özellikle. İtalya Ümit Milli Takımı'nda da oynuyormuş. Böyle güçlü, fizikli, boylu boslu. Onun transferi üzerinde ciddi derecede Beşiktaş şu anda ilgileniyor ve bitirmeyi istiyor.
ilgileniyor.
Belki pazartesi, salı günü bu konuda resmi bir haber olabilir, yani olumlu sonuçlanabilir. Yani sol bekte de ise yerli oyuncu arıyorlar. Yani Masuaku'yu hoca çok açıkçası güvenmiyormuş. Yani zaten bir teklif herhangi bir şey olursa da Beşiktaş onu göndermeyi istiyor. Tabii Beşiktaş'ta da bakıldığında diğer takımlar gibi daha eksikleri var. Tabii Galatasaray maçını kazanmak
Onlara söyleyebiliriz tabii.
Yeterli değil.
önemliydi. Ama tabii hem hoca açısından hem bu ligin işte Samsun maçı zor bir maç bu arada,
Hem hoca açısından. Tabii.
Ya evet, taraftarı da çok.
Samsun maçı. Yani
Galatasaray maçına benzemez.
muhtemelen kupadaki 11 ile çıkar. Bir orada Gedson'un sakatlığı var bileğinden. Onun yerine Salih oynar. Koli'de hafif bir sakatlık vardı ama o oynayacak durumda. Yani ama Beşiktaş için kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Ben Galatasaray kazanabilir favori görüyordum. Kazandı, zor geçti. Bugün biraz önce Fenerbahçe için aynı şeyi söyledim ama Beşiktaş için açıkçası Samsun maçı için böyle çok şey bir maç olur, zor bir maç olur, çetin bir maç olur.
Lig maçları farklı.
Bu arada Samsun'da transfer yasağı var.
Hem sezonun. Evet, evet.
Aslında Adana Demirspor'da da konuşmadık ama yani Anadolu takımlarında ciddi anlamda bir transfer
Adana'da da.
Yani bu
yapamama problemi söz konusu.
Kayseri'de var.
Evet.
bana bu duruma niye geldiler ona bakmak lazım.
Tabii.
Bu zaten başlı başına bir program konusu. Yani niye Adana Demir bu duruma geldi?
Evet.
Niye Samsun bu duruma geldi? Onlara bakmak lazım.
İnşallah iyi geçer bu sezon.
Umarız güzel olsun, güzel şeyler
Hayırlısında.
Hakemsiz, hakem tartışmasız geçer umarım.
konuşalım.